Pervin Buldan, hayır biz sadece bu süreci beraber götüreceğiz. Hani açalım dersek ona, bu süreci beraber götüreceğiz dedikten sonra bu ifadeler, Erdoğan'ın ifadeleri e, resmi metinlerden de çıkarılmış oldu arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Yakında foseptik çukuru dolar taşar demiş Çetin Bahar. Vallahi bilmiyorum artık ne dolup ne taştığına ilişkin ama ilginç bir dönemden geçiyoruz. İçeride yani C H P açık açık kent uzlaşısı yaparak hani Kürt kişilerle biz meclis üyeliğine şey yapıp hani onları da alıp işte mesela Ahmet Özer'i Esenyurt adaylığına gösterip işte bu seçimde kent uzlaşısı adı altında beraber hareket ettireceğiz diye. Kent uzlaşısı dün bir suçtu, bugün değil arkadaşlar. Ahmet Özer de bu vesileyle tahliye edildi. Fakat kendisinin e, bu Ahmet şey Ahmet diyorum Aziz İhsan Aktaş soruşturmaları işte itirafçı olmuştu ya, bir sürü kişinin ismini verdi. O soruşturmalar kapsamında da tutukluluğuna devam ediliyor. Ben önce tahliye edildi deyince sevindim. Aa dedim, bak adamcağız ta Ocak'tan beri iki yüz küsür günden beri içeride. Ay çıktı galiba diye, meğer diğer dosyadan da tutukluluğu devam ediyormuş.